Merhaba sevgili dostlarım. Sizlerle en son güzel bir uygulama yapmıştık. Bu videoda sitemize nasıl resim ekleriz bundan bahsedeceğim sevgili arkadaşlar. Öncelikle web site dosyasını açalım arkadaşlar. Burada html klasörünün içerisine yeni diyelim arkadaşlar, bir klasör açalım ve images diyelim buna da. Klasörün adına da images diyelim arkadaşlar. Images klasörünün içerisine girelim. Bakın şöyle baktığınızda aynı hizada olduğunu da görüyorsunuz arkadaşlar buradaki diğer dosyalarla. Şimdi buraya bir tane resim indirelim arkadaşlar. Şöyle html image olarak internette bir aratalım. HTML image'e geldiğinizde bakın şurada bir kod var, gördünüz mü arkadaşlar? İşte biz bu kod vasıtasıyla ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Sitelerimize resimler ekleyebiliyoruz. Tabii ki biz bu kodları daha farklı bir şekilde yapacağız. Sizlerle sıfırdan kendimiz oluşturacağız. Siteye gelelim arkadaşlar. Resme tıklayalım ve yeni sekmede aç diyelim arkadaşlar. Güzel bir şekilde açsın resmi. Farklı kaydet diyerek şöylece masa üstünde neredeydik? Web geliştirme kampındaydık arkadaşlar. HTML'in içerisindeki images kısmına kaydedelim arkadaşlar. Şimdi şöylece bu sayfa dursun. Şuraya gelelim. Şimdi bu sayfada şöyle bir hareket yapalım arkadaşlar. Dosyamızı tekrar açalım. Şurada html içerisinde bir yeni dosya oluşturalım arkadaşlar. Metin belgesini göremedim. Images nokta html, isterseniz resimler.html vesaire yapabilirsiniz. Images.html dedim arkadaşlar. Geldim. Html deyip tab dediğimde otomatik olarak benim dosyamı oluşturmuş oldu. Taslağımı oluşturmuş oldu. Save changes demiş. Kaydedelim arkadaşlar. Bunu da kaydedelim. Buradan devam edeceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Images example diyelim. Başlığını arkadaşlar. Şöyle ctrl S diyelim. Images.html'yi açtığımızda bu şekilde bir ekran bizi karşılıyor. Şimdi ben buraya arkadaşlar body bölümüne resim eklemek istiyorum. Sevgili dostlar, img deyip tab dediğinizde ve enter dediğinizde bize otomatik olarak src bölümünü soracak. Daha sonrasında alt bölümü ekleyip eklememek sizin tercihinizde arkadaşlar. Şöylece bakın tab'ı oluşturduğumda benim ilk başta klasörüme erişmem lazım arkadaşlar. i'ye bastığımda images adında bir dosyam var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada. Images dosyamın içerisindeki hangi dosyaya ulaşmak istiyorum, fotoğrafa ulaşmak istiyorum. Bir bakalım arkadaşlar. İndirdiğimizde adı tam olarak neymiş? Adı tam olarak buymuş arkadaşlar. Şimdi images dedik, tire dedik arkadaşlar. İşte pic demiş ve JPG halinde dosyamızı buraya kaydetmiş olduk arkadaşlar. Sonrasında ctrl-S diyelim ve şu siteyi bir yenileyelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere resim artık sitemiz içerisine eklenmiş oldu sevgili dostlarım. Temel olarak ekleme yolumuz bu şekilde. Bunu sağ tık deyip farklı kaydet dediğinde bu adla kaydeder. Fakat biz burada şöyle bir işlem de yapabiliriz arkadaşlar. Diyebiliriz ki şöyle tırnaktan sonra alt diyelim arkadaşlar. Alt bölümünde farklı bir isim yapabiliriz arkadaşlar. Mesela sokak resmi diyelim sevgili dostlar. Fotoğrafı hatta. Ctrl-S deyip yenileyelim arkadaşlar sayfayı. Bakın farklı kaydet dediğimizde burada çıkması gerekiyordu. Buna alt bir isim verme şansımız oldu bu sayede. Bu alt ismin neden verildiğini ve nasıl verildiğini, yani nasıl verildiğini görün de neden verildiğini sizlerle zaten sonradan tartışacağız arkadaşlar. Fark ettiğiniz üzere, yani umarım fark etmişsinizdir, bir etiket kullanmıyoruz. Bakın gördüğünüz üzere bir başlangıç ve bitiş etiketi body gibi veya html gibi yok arkadaşlar. Burada direkt olarak bu şekilde bir yapı halinde kullanıyoruz sevgili dostlarım. Şimdi dedim ya sevgili arkadaşlar, alt kısmının da bir mantığı var. Biz bunu da hani kullanıyoruz. Mesela dosyamız işte bizim veri tabanımızdan silindi resmimiz. Sallıyorum, böyle bir durum oluştu. Veya fotoğrafta bir problem çıktı vesaire vesaire. İşte ismini yönlendirmesini yanlış yazdınız. Şimdi bu o zaman ne oluyor arkadaşlar? Trolley 2i ile yapalım arkadaşlar. Ctrl-S diyelim. Bakın sayfayı yenilediğimde gördüğünüz üzere bu şekilde bir yazı bizi karşılıyor. Yani bu önemli arkadaşlar. Kullanırsanız size rahatlık oluşturacaktır. Fakat kullanmazsanız ne olacak? Ona da bir bakalım. Trolley 2 ile yapalım. Yine Ctrl-S diyelim. Yenileyelim arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmayacak. Yani bunu kullansanız sizler için daha sağlıklı olacağını ben düşünüyorum sevgili dostlarım. Şimdi bu alt kısmı biraz önemli arkadaşlar. Bununla alakalı bir şey daha eklemek istiyorum. Mesela İnternette sokak resmi olarak biz belirledik ya. Sokak resmi olarak arattığımızda arkadaşlar ya da fotoğrafı hiç önemli değil. Burada sitenize hani ziyaretçi çekebilmeniz açısından insanların hani random olarak fotoğraflar arasından sitenize denk gelip de girebilmesini sağlamak açısından mesela tamam bu Wikipedia'dır ama bakalım paris'te.net diye bir sayfa varmış mesela. İşte bu sayfa bu etiketleri kullandığı için alt kısmını oluşturduğu için arkadaşlar internette SEO açısından da olumlu bir etki oluşturmuş oldu arkadaşlar. Yani SEO açısından da bizim bunları kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Sitemizin diğer ziyaretçiler tarafından görüntülenebilmesi için bunu yapmamız gerekli sevgili dostlarım. Şimdi başka bir noktaya daha <clears throat> değinmek istiyorum arkadaşlar. HTML image kısmına gelelim. Şimdi mesela biz sitemize bir resim ekleyeceğiz ama ekleyeceğimiz resim bizim veri tabanımızda bulunmasın. Yani internetten beleş bir şekilde biz bunu alalım. Bunu nasıl yaparız arkadaşlar? Resme geldik. Görüntüyü yeni sekmede aç dedik arkadaşlar. Burada bir link var. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte bu dosyanın uzantısı burada karşımıza çıkıyor. Şimdi biz bu dosyanın uzantısını sevgili arkadaşlar gelip kodumuz içerisine yapıştırırsak uzantı olarak şöylece CTRL-S diyelim arkadaşlar. Sayfamıza gelelim. Yenileyelim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar internetteki bir sitedeki kaynağını görüntüle dedikten sonra resmi otomatik olarak buradan alabilmeniz mümkün hale geliyor sevgili dostlarım. Zaten resmin de kaynağını görüntüle dediğinde bireyler şöylece yeni sekmede aç dediğinde şöylece arkadaşlar otomatik olarak oranın sitesini açacaktır. Bu bazı dezavantajlar, bazı avantajlar doğurabilir arkadaşlar. Biz işte nasıl desem size resmi dışarıdan aldık ama karşı taraf bunu silebilir veri tabanından. O zaman resim çıkmaz arkadaşlar. Sayfanızda bir hatalı sistem oluşmuş olur. Fakat biz ne gibi avantajı var ondan da bahsedeyim. Veri tabanımızda fazladan bir alan ayırmak zorunda kalmayız arkadaşlar. Bu da bir avantajdır. Yani bu avantaj dezavantaj dengesini kurduktan sonra resimleri bu şekilde ekleyebilmeniz mümkün hale gelir. Şimdi bu resim fark ettiğiniz üzere bizim istediğimiz boyutlarda bir resim değil. Ben bu boyutlarda değil de daha böyle düzenlemek istiyorum mesela resmimi. Resmin boyutuyla alakalı bir oynama yapmak istiyorum. Peki ben bunu nasıl yaparım? Şöylece arkadaşlar alt kısmına geldik. İşte burayı Oluşturduk. Sokak fotoğrafı dedik. Daha sonrasında arkadaşlar width yazacağız. Width bölümünde de işte ne kadar boyutu olsun? Diyelim ki 150'ye, tabii bunu tırnak içinde yazmamız lazım. 150'ye, height bölümü de ne diyelim 200 olsun. Bir çalıştıralım arkadaşlar. Yenileyelim sayfamızı. Gördüğünüz üzere yeniden bir boyutlandırma yapmış olduk arkadaşlar bu sayede. Yani sitemizdeki resimlerin yeniden boyutlandırmalarını da bu şekilde yapabiliyoruz sevgili dostlarım. Temel olarak prensip, yapı bu şekilde işliyor. Resim ekleme, çıkarma işlemlerini bu şekilde yapabilmeniz mümkün hale geliyor arkadaşlar. Bu da gerçekten önemli HTML veya web site geliştirme noktasında çalışan arkadaşlar için. O yüzden bu konuyu da güzel bir şekilde biliyor olmanız lazım sevgili dostlar. Umarım anlaşılır olmuştur anlattığım şeyler. Çok basit aslında. IMG yazıp tab yaptığınızda sistem otomatik tamamlıyor. Burada sadece alt kısmını, width ve height kısımlarını yapabiliyor olmanız yeterli arkadaşlar. Zaten geri kalanını sistem otomatik olarak tamamlıyor sevgili dostlarım. Bu videoluk bu kadar sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazlasının gelmesini istiyorsanız da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.